Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Eski Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve akademisyen Ata Atun, İsrail ile Türkiye arasında artan ilişkilerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti üzerinde oluşturacak etkisini yazdı. İsrail gazının KKTC'den geçebileceğini kaydeden Atun, olası güzergahlara atıf yaparak, Rumlar çığırtkanlıklarıyla istedikleri kadar Amerika Birleşik Devletleri'yi, Avrupa Birliği yanlarına çekip, rantabl olmayan, Türkiye'yi bypass eden projeleri dayatmaya kalksalar da dünyanın değişen konjonktürü, bu şımarıklıkları kaldıracak görünmüyor ki. Türk ve İsrailli teknisyenler birinci projenin daha ucuz ve garantili olduğu görüşünde. Bana göre ekonomik akıl siyasetinde belirleyicisi olacak ve bu proje hayata geçirilirse, Türkiye-İsrail ilişkilerinin üst düzeye çıkmasına ilaveten KKT-İsrail ilişkileri de çok üst düzeye çıkacak, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Avrupa Birliği'nin KKTC'ye bakışı ve yaklaşımı ister istemez değişecek ifadelerini kullandı. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Anastasiadis seçildiği 2013 yılından beridir Afrodit ve Glafkos bölgelerinden çıkacak doğalgazın, İsrail'inki ile birleşerek Yunanistan üzerinden Avrupa'ya gideceği hayalini kurdu ve bu uğurda çalışmalar yaptı. İsrail, Ürdün ve Mısır ile Türkiye karşıtı ittifaklar kurup, Türkiye'ye ve Kıbrıslı Türklere gözdağı vermeye çalıştı, milyonlar harcayıp EastMed doğal gaz boru hattı çalışmasını yaptırdı. Ben tanınan devletim, siz değilsiniz, bana mahkumsunuz, kafasıyla Kıbrıs Türklerini yok sayarken, hayallerinin gerçekleşeceğinden ziyadesiyle emindi. Lakin işler istediği gibi gitmeyecekti. İlk darbeyi, Amerika Birleşik Devletleri Teksas merkezli Nobel grubundan, ikinciyi de İsrailli Delek şirketinden aldı. Bu şirketler bu bölgedeki gaz hacim olarak küçük, kalite olarak düşük diyerek arama ve sondaj faaliyetlerini durdurdular. Arkasından İtalya merkezli Eni şirketi, çalışmalarını kontratı icabı kerhen devam ettirmeye başladı. Kasten girdiği Türkiye'nin mavi vatan sularından kovulunca, bölgeden ayrıldı. En büyük darbe Amerika Birleşik Devletleri'den geldi. Amerika Birleşik Devletleri şirketler hayal ürünü projelere yatırım yapmaz diyerek, EastMed doğal gaz boru hattının hayata geçirilemeyecek kadar uçuk olduğunu açıkladı ve projenin üzerine bir çizgi çekildi. Bölgedeki gelişmeler Anastasiadis'in içine bir umut daha düşürdü. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü'nün, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sonrasında Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarının daha büyük bir öneme sahip hale geldiğini ifade etmesi Rumları pek heyecanlandırdı ve sevindirdi. Ancak sözcü, Amerika Birleşik Devletleri'nin sıvılaştırılmış doğalgaz, LNG taşınması ve elektrik kabloları döşenmesi projelerini desteklemeyi sürdürdüğünü açıklayınca büyük bir düş kırıklığı yaşadılar. Hayal kırıklıkları onunla da sınırlı kalmadı. İşler, Rumların siyasi ve ekonomik olarak hiç de hoşlarına gitmeyecek bir düzlemde ilerledi ve İsrail'in Leviathan bölgesinden çıkardığı doğalgazın Avrupa'ya taşınması için iki farklı güzergah belirlendi.
İsrail Cumhurbaşkanı Yitzhak Herzog'un Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ziyaret etmesi ile başlayan üst düzey görüşmeler teknik seviyeye kadar inince ortaya çıkan iki güzergahın birincisi, önce Leviathan bölgesinden deniz altından direkt olarak Mağusa Limanı'na veya Boğaz'a, oradan da karadan Geçitköy'e. Ardından da mevcut su hattının altyapısını kullanarak Taşucu'na deniz altından boru hattı döşenmesi. Bu güzergahın toplam uzunluğu 430 kilometre, ikinci güzergah ise Leviathan bölgesinden 430 kilometre uzakta yer alan Yumurtalık Limanı'na direkt olarak deniz altından boru hattı döşenmesi. Rumlar çırtkanlıklarıyla istedikleri kadar Amerika Birleşik Devletleri'yi, Avrupa Birliği yanlarına çekip, rantabl olmayan, Türkiye'yi bypass eden projeleri dayatmaya kalksalar da dünyanın değişen konjonktürü, bu şımarıklıkları kaldıracak görünmüyor ki, Türk ve İsrailli teknisyenler birinci projenin daha ucuz ve garantili olduğu görüşünde. Bana göre ekonomik akıl siyasetinde belirleyicisi olacak ve bu proje hayata geçirilirse, Türkiye-İsrail ilişkilerinin üst düzeye çıkmasına ilaveten KKT-İsrail ilişkileri de çok üst düzeye çıkacak, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Avrupa Birliği'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ye bakışı ve yaklaşımı ister istemez değişecek. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.